Selamünaleyküm arkadaşlar. Satılığa çıkartacağım bir 15 tane kadar kuş var. Onları size tanıtacağım şimdi. Lütfen genç arkadaşlar arama yapıp beni rahatsız etmeyin. Lütfen genç arkadaşlar arama yapıp beni rahatsız etmeyin. Video çekip bana göndermek isteyen arkadaşlar video çekip bana gönderebilirsiniz. Videonuzu çekerken telefonu dik tutmayın, yan tutarak çekim yapın. İlk önce kendinizi tanıtın. Adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri. Ondan sonra kuşlarınızı kümesin içinde tanıtın. Teker teker, yavaş yavaş. Ondan sonra cımada uçurtuyorsanız eğer kuşlarınızı uçurtun. Videoyu sonlandırın. Dakika sınırlaması yok. Nerede bitiyorsa video orada bitirin. Çektiğiniz videoyu YouTube'a yükleyin. Sonra bana linkini gönderin. Bu telefon numarası, vereceğim telefon numarasının WhatsApp'ına linkini gönderin. Ben bakayım, değerlendireyim. Görüntü kalitesi kötü, çöp olan videoları yayınlamam. Lakayt videoları yayınlamam arkadaşlar. Saygısız çekildiğini hissettiğim videoları yayınlamam. Şimdi elimdeki kuşları tanıtayım. Beyler, abiler, arkadaşlar. Bu tarafta 9 tane kuş var. Bunlardan 8 tanesi bir kümes. Bir tanesi de şurada çektiğim güzeller güzeli miski 9 tane kuş var. Bu bölmede 5 tane kuş var. Oyun kuşu var. Bunlar güzel bir kümesten geldi. Soylu kuşlardır. Ayaklarının hepsinde mavi yüzük vardır. Karıştırmayın ben diye. Çünkü kuşları çok seçemeyebiliyorum. Burada da şu miskiyi de elimden çıkartacağım. Çektiğim miski motor gibi oyunludur. Bana damar oldu bu kuş. Eski yerine götürüyorum, yine geri geliyor. Eski yerine götürüyorum, yine geri geliyor. Toplamda 15 tane kuş var. Şimdi onlara kanat verelim hep birlikte. Hangileri oyunlu, hangileri oyunsuz? Arkadaşlar özellikle burada göstereceğim kuşların birçoğu oyunlu, içeride kendini göstermeyenler olabilir. İçeride kendini göstermeyenler olabilir çünkü uçan kuşlar. Bir. Allah. Lastik top arkadaşlar. 2. 2. Kelebek gir içeri. Onu kaldıramadım. Cici başı kaldıramadım. Arkadaşlar bu kuşun da oynadığını biliyorum ben. Allah. Vallahi bu patır patır oynayan kuşlardan bir tanesi. Şimdi kendini göstermiyor.
Allah'ına kurban olayım be. Mavilerin ikisi de, iki erkek mavi de çok iyi sökük arkadaşlar. Vallahi billahi şu kuş da oyununu göstertemedim oyununu. Bir türlü. Bir türlü. Ne yapayım arkadaşlar? Göstermeyince göstermiyor işte. Gir. Çık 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 bu tarafa. Geç 3. 3. Şurada bir ballı var. Ayağı turuncu yüzüklü. Bu hangisiydi ya? 4. Çok güzel bir ballı var arkadaşlar orada. O kuşumuz da oyunlu. Fakat uçan kuş olduğu için içeride kendini göstermiyor. Bakın arkadaşlar. Atıyor kendini yukarı atıyor. Şey değil yani, oyunsuz değil. 4. Neyse, gösteren gösterir. Göstermeyen de göstermez. Şurada çok güzel bir dumanlı var. Kibar bir dumanlı. Uuu. Bunu biraz sert attım. 5 arkadaşlar, çok güzel dişi bir dumanlı var. Bu biraz sıkmış kendini. 5. Şu yakaladığım miskiyi de göstereyim arkadaşlar böyle. Çok güzel bir kuş. Bu da götlüyordu havada, bel kırıyordu. 6. Kuş güzeli ama. 6. 6. 7. O kuşumuza bir daha ayak vereyim. Kanat sesi falan mükemmel. Çok sert bir kanat sesi var. 7. Şu ayna kuyruğu bir daha kaldırayım. Aynalıyı. 8. Şurada da bir tane genç mavi var. Kuyruklarının yarısı geçen gün elimde kaldı. Yakalayacağım diye.
Bu da oyunda arkadaşlar, bakın. 9. 9. Şimdi bu tarafa geçelim. Buradaki soylu kuşlarımızı tanıtalım. Şuradaki çakmaklı bir arkadaşlar. Yakalatmıyor ki abi hiçbiri ya. Arkadaşlar şu 10. Rahat bir kuş. Bunların ayakları yüzüklüdür arkadaşlar. Mavi yüzüklüdür. Bunların geldiği kümes çok güzel bir kümes. Beslenmeye değer kuşlar. Bunlardan da vardır güzelleri ama bilmiyorum yani. 10 dedik. Başka? Şurada bir tane ballı var. Abi bunlar hiç el sürmemişler mi ya? Hepsi yabani ya. Bakın bu da mavi yüzüklüdür. Kuyruk açması falan çok güzel. Ayak vermesi falan çok güzel. 11. Arkadaşlar şurada çok güzel. Boyu, postu, fiziği çok güzel bir tane çakmaklı var. Ama kanatlarında makas var. Oyunludur arkadaşlar. 12. Bu halde bile hayvan takla atacağım diye uğraşıyor. Gördünüz değil mi? 12 mi oldu lan? 13 oldu herhalde. 12 mi? 13 mü? Şurada bir tane ballı var. Genç bir kuş. Çatalı açmış arkadaşlar. Yorgun olabilir kuşumuz. Bir de şurada son olarak kuşumuz var. Evet. Bir de şurada son bir kuşumuz var, mavi. Eyvah, çok güzel bir kuş arkadaşlar. Bakın, bakın kuyruk açması falan çok güzel.
Bismillah. Saymaya çalışayım, kaç tane var? 3, 6, 9, 3, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14. Aynen. Bir de benim çektiğim diğer bir miski var şurada. Eski miski, orijinal miski. Bir de bu var arkadaşlar. Bu kuş da motor gibidir. Bu da çok iyi oynar. Çok iyi oynar arkadaşlar. Sağlam oyunludur. Ya zaten videoları seyredenler biliyor. 15 tane kuş arkadaşlar. 1000 lira diyorum. Boş muhabbeti aramayın. Tane tane satmıyorum. Genç arkadaşlar arama yapmayın diyorum ya. Arkadaşlar. Size sesleniyorum genç arkadaşlar. Lütfen arama yapmayın. Rahatsız etmeyin beni. Acil bir konu varsa telefonda söyleyin. Kuyrukların açışına bakın arkadaşlar. Mükemmel. Mükemmel. 15 tane kuş arkadaşlar. 15 tane oyun kuşu. Şu kuş araya karıştı benim kelebeklerden bir tanesi. Kafanızı karıştırmasın. Şu alacalı. Oğlum sen ne çıkıyorsun lan? Yakalayamıyorum ki. Abi şeytan gibiler ya. Burada arkadaşlar 15 tane kuş doya doya bakın. Hiçbirinin sağlığında en ufak sağlık sorunu yok. Kuşlarımız güzel. Hepsi sağlıklı. Ayağı yüzüklü olanlar Ankara'dan gelmedir arkadaşlar. Ayağı yüzüklü, mavi yüzüklü olanlar Ankara kuşudur. Ben kuşları bazen karıştırıyorum. Ondan sebep yalan konuşmayayım diye Ankara'dan gelmelere yüzük vurdum. Bakın şu aşağı inen zırhlı çakmaklı da çok stres yaptı. Bu da Ankara kuşudur. Şu zaten format aynı. Şu makaslı oyunlu da Ankara kuşudur. Ya 15 tane kuş arkadaşlar. 1000 lira para dedim. Artık 20 liraya 30 liraya kuş kalmadı beyler. Pazarlık için aramayın. Zevzeklik için aramayın lütfen. Boş muhabbete beni aramayın, beni takmayın arkadaşlar. Zamanım yok yani, anladınız mı? Önemli bir konu varsa WhatsApp'tan mesaj atın. Görürüm ben. Video göndermek isteyen genç kardeşlerim gönderebilirler. Şartları söyledim. Video çekerken telefonu dik tutmayın. Yan tutarak çekim yapın. İlk önce kendinizi tanıtın. Sonra kuşlarınızı kümesin içinde tanıtın. En sonunda da eğer uçurtuyorsanız uçurtun. O çektiğiniz videoyu YouTube'a atın. İster liste dışı yapın. Liste dışı yükleme yaparsanız daha iyi olur. Veya herkese açık yükleme yaparsanız da olur. Ama liste dışı yaparsanız daha iyi olur. Sonra linkini bana gönderin. WhatsApp aracılığıyla linkini gönderin. Kuşlarımız güzel arkadaşlar. Allah için hiçbirinin en ufak sağlık sorunu yok. Mesela o bana damar olan çektiğim miski bak içeri girmeye çalışıyor. Arkadaşlar toplu uçurduğum zaman kuşları ikili, üçlü, dörtlü uçurduğum zaman kafadan bir saat havada kalıyor şu kuş mesela. Ben bildiklerimi söylüyorum. Aynen o ayağı mavi olan şimdi aşağı inen de mavi yüzüklü olan mavi de Ankara kuşu. Bu bana damar olan miski içeri girmeye çalışıyor orada. 15 tane kuş arkadaşlar 1000 lira. Şu kuşa şaşırdım ya. Şu kuşla oyununu göstermedi içeride kendini. Cicibaş olan. Herkese Allah'a emanet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.